Şimdi şeylere göre yemek yapmışlar bakalım.
Ülkelere göre yemekler yanlış, şehirlere göre yemek doğru.
Nutella.
Nutella doğru, İtalya yanlış.
Nutella'nın yemeği nedir? Oo, pizza. Pizza güzel ha, pizza biz yiyoruz. Pizza güzel, pizzayı seviyorum. Midye. Ama ne lan? Sipain. Sipain neresi? Terrek. Madeni çıksın. Usa. Ooo. Ola. Bir de hamburger. Çok şey olacaktı yanında var ya. Ekmek.
Kruvasan yanlış. Ekmek doğru.
Ekmek bağlı ekmek bir on beş milyon olmuş. German. Bu ne lan? Sucuk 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 sucuk.
Domuz sosisi yanlış, sucuk doğru.
O kadar da değiliz altı. O kadar da şey değiliz. Biz de biliyoruz elbet bir şeyleri.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de.
Sen de mi denedin?
Japon. Japon yemeği ne lan bu ne ya? Ya millet yapmayı bilmiyor koymuşlar buraya. Türkiye.
Adam Türkiye'yi bile Türkiye olarak okuyor amına koyayım.
Ya bu da bu da Türkiye'de var. Tırnak baklava Türkiye'de çok. İndi. Pilav üstü et güzel. Güzel yapmışlar. Allah güzeldir vallahi seviyoruz. Misafirler geldi mi yapıyoruz. Indo Kindo.
İngiltere yanlış, Indokindo doğru.